İlk olarak sabah makyaj yaparken fark etti. Cildinde bir şey vardı, bir gölge gibi. Ne leke ne de kir. Bir renk eksikliği. Sanki yüzünün sol tarafı ışığı daha az tutuyordu. Başta göz yanılsaması sandı. Işığı değiştirdi, perdeyi açtı, lambayı kapadı. Ama o solgunluk hep kalıyordu. Daha doğrusu derinleşiyordu. Makyajla kapatmayı denedi. Fondöten, kapatıcı, ışık filtresi. Ama fark etti ki ne kadar kapatırsa gölge o kadar netleşiyordu. Sanki yüz başka bir katmanı dışarı atmaya çalışıyordu. Ve bir sabah yüzünün sol tarafı hafifçe geç yansıdı. Ayna karşısında gözünü kırptı. Ama yalnızca sağ göz cevap verdi. Sol taraf birkaç saniye sonra tepki verdi. O anda içinden geçen ilk cümle şuydu: O ben değilim. Yansımadan uzak durmaya çalıştı. Ama ne kadar kaçarsa o kadar çok karşılaşıyordu. Cep telefonunda ekran karardığında, bardakta, mikrodalganın camında ve her seferinde sol yüz yarısı ona ait değil gibiydi. Yüzün tam ortasında görünmez bir çizgi vardı artık. Bir taraf gerçekti ama diğer taraf başka bir şeye yer açıyordu sanki. Bir sabah uyandığında yastıkta bir iz buldu. Yüzünün izi. Ama tam simetrik değildi. Sol taraftaki baskı derindi. Sanki o taraf gece boyunca daha ağır basmıştı. Bir gün aynaya çok yaklaştı. Burnu cama değecek kadar. Ve o anda sol gözünde kendisinden bağımsız bir hareket fark etti. Göz çok hafifçe sola kaydı. Ama o gözünü oynatmamıştı. Aynayı örtmeye başladı. Camları kararttı. Yüzünü yalnızca dokunarak kontrol etti. Ama içten içe biliyordu. Bu gölge bir şey değil. Birini bekliyordu. Bir gece ışıklar kapalıyken telefon ekranına yanlışlıkla bastı. Ekran parladı. Yansıması kısaca göründü. Ama bu kez iki gözde de ifade farklıydı. Sağ göz tedirgin, sol göz izliyordu. Sonraki günlerde çevresindekiler bir şey söylemeye başladı. Yorgun görünüyorsun, biraz solgun gibisin. Gülüşün çok farklı. Ama aynaya her baktığında değişim sadece sol taraftaydı. Göz, kaş, elmacık kemiği yavaşça yeniden şekilleniyordu.
Ve bu şekil tanıdık değildi. Ama ilk kez görünmüyordu. Çünkü rüyalarında bu yüzü daha önce görmüştü. Kapalı bir odada hiç konuşmayan biri. Sadece bakıyordu. İki yüzü vardı. Biri ona aitti, diğeri gölgedeydi. Ve bir sabah yüzünü yıkamak için banyoya gitti. Ayna açıktı. Soğuk bir buharla kaplıydı ama ortasında net bir daire vardı. Sadece sol tarafını gösteren bir açıklık. Ve orada sol tarafı ona gülümseyerek bakıyordu. Ama sağ tarafı hareketsizdi. Bugün hala bazı insanlar sabah uyanırken aynaya bakıp bir huzursuzluk hissediyor. Bir şey fark ettiklerini zannedip sonra geçiyor sanıyorlar. Ama o fark ediş silinmiyor. Çünkü bazen yüzün bir tarafı seni izlerken diğer taraf seni unutur.